Meditasyonda en son böyle odaklandığında, geçtiğinde o hale bir özgürlük vardı. Biz onu hedef koyduk. Yani o rahatlık, ferahlama ve bırakılmak. Çünkü bütün bedenimizdeki kanallar serotas olarak Ayurveda'da geçiyor. Onlar açılmasını istiyor. Biz onlarda düğümler sıkıştırmışız, koymuşuz. Sıkışıp kalmış orada beden, tıkanmış. Şimdi ne yapacağız meditasyonda? Bir odaklanmış bir hale getireceğiz ki. Ama bu odaklanma biliyorsun nasıl bir şey. Hasta olsa genelde ya bedenin düşüncesine odaklandırıyor Ayurveda. Yani onun bedenini araç olarak şey yapar. Ha bunu bazen şey de yapılıyor. Dışarıdan bir e, guru, bir put, atıyorum bir tanrı putu falan e, doğudan geliyor ya, oradaki tedavi şeyinden konuşuyoruz. Ya yoksa sizin gibi öğrenciler öğrenme şeyindesiniz. İrfan olarak yani bir tanıma girmek için. Odak nokta oraya giriyor. O zaman unutmayın. Bu meditasyonun hedefi yani bir şey olmalı. Bazen içseldir bu. Yani bir başlangıç olarak bir bahaneye ihtiyacı var. Hastalıktır, aydınlanmaktır. O kendisiyle bile araç oluyor. Teknik bile Ayurveda'nın içinde meditasyonda kendisi bile eriyor. Bir yer, yani bir araç bir seni bir kapıya kadar getirecek. Sonra kapıda o aracı bırakacaksın. İçeriye araç alınmıyor. Orası bir şeyin yeri değil. Bir şeyle giremezsin. İnançların bile giremezsin. Biz A M E'de biraz ileride o Maya felsefesine girdiğimizde orada Mayalarda bunu daha net anlarsınız.